Full punish. Sento geliyor. Buradan bir comeback görür müyüz? Aman Allah'ım. Komboya bak. Oo, harika bir duck. Harika bir duck. Full combo gelir mi? Break'i de olacak. Aman Allah'ım, ne oluyor? Ne oluyor? 547. Selamlar herkese, ben Barahir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar uzun zamandır devam ettiğimiz özel maç serisine devam ediyoruz ama bu maç YouTube özel olacak. Oyuncularımız da ErdoMido ve Xairax, gayet iki iyi oyuncu. Klanımızın da üyeleri. Hadi maça geçelim. Ve karşılaşmamız başlıyor. Ve klanımızın üyesi, çok iyi oyuncular. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Erdo mu kazanacak, Xairax mı? Göreceğiz. Sarinam be. Bak bir kasma var ama bu maç içinde olmayacaktır. Evet. Karşılaşma başladı. Sarina ile yokluyor Xairax. Ama ilk hiti Erdo aldı. Aman Allah'ım. Kasmalar ne? Güzel. Oo, çok güzel bir overhead. Zınk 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 zınk. Bir setup geldi Xairax'tan. Punish. Ama ErdoMido confirmleyemedi. Full combo gelir mi? Break geldi Erdo'dan. Oo, nasıl hit yedi onu? Harika bir cancel Xairax'tan. Full punish. Sento geliyor. Buradan bir comeback görür müyüz? Aman Allah'ım. Komboya bak. Komboya bak. Buradan bir comeback gerçekten gelebilir. 460 kaç vuracak? 500 vuruyor mu? 483. Orada çok iyi savundu. Down one punish geldi. Aman Allah'ım. Orada bir ev ne yapıyor? Ben de anlayamadım. Cancel. Punish verdi ama değerlendiremedi ErdoMido. Ki oyuncu da birbirine çok saygı duyuyor. ErdoMido. Ve kill'i aldı. İlk roundu kazanan ErdoMido oldu. Gerçekten güzel bir maç şu ana kadar.
Bir cancel geldi. Aman Allah'ım. Full combo görünmez. Zınk zınk. Ama komboyu düşürdü. Xairax şimdi Erdo başladı. Bu sefer de kılıcı tutmadı Erdo'nun. Şu an Sento var. Pressure'a. Aman Allah'ım, ben Sento dinlemem dedi Xairax ama bir break geldi. Şu an Sento yok. Bir down two denemesi. Ki oyuncu da birbirine saygı duyuyor. Bir throw geldi Erdomido'dan. Life Lead Zyrax'ta neler oluyor? Xairax neler yapıyorsun? Komboyu düşürdü. Neredesin Xairax? Harika. Barı yoktu Erdomido'nun. Komboyu devam edemedi. Oraya çok iyi savundu. Aman Allah'ım. Neler oluyor? Neler? O nasıl cancel'lar? Xairax. Öldü. Hiç tutmadı. Overhead her şey olabilir. Bir throw. Bir throw. Son 18 saniye. Armor Special'la Xairax durumu 1-1 yaptı. Son rounddayız. Orada çok iyi savundu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım Xairax. Erdomido'nun barı da olmayacak. Tekrar görünmez harika bir setup geldi Zyrax'tan. Ama bir break geldi. Break derken daha doğrusu komboyu düşürdü. Hani break diyorum, maçın heyecanına kapıldım. Hit aldı. Ama devam edemedi kombosuna. Şu an Xairax ilk maça çok yakın. Bir down two. Oo, çok güzel. Çok güzel. Ve ilk maçın kazananı Xairax oluyor. Brutality ile.
Where there is smoke, there is fire.
Ve ikinci karşılaşma başlıyor arkadaşlar. Bakalım bu karşılaşmada bizi neler bekliyor. Harika bir cancel. Full punish. Zınk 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 zınk. Aman Allah'ım. Erdomido'dan 429'luk combo. Sento ile baskıya devam ediyor. Erdo. İşi gerçekten zor Zyrax'ın. Şu an Sento yok. Kılıçla kombosuna çok iyi yapıyor. Erdo almost flawless. Flawless yalnız. İnanılmaz. İnanılmaz. İkinci maçta ilk roundu Erdomido kazandı.
Xairax çok varlık gösteremedi. Bir overhead ama cancel gelmedi. Zyrax'tan bir armor special'a Erdo karşılık verdi. Oyuncular yokluyorlar birbirlerini. Oo, harika. Harika bir punish break geliyor. Barını emmek için ama barı da yok. Sarana'yı vurabilir ErdoMido. Cancel yine çıkmadı. Yine hasarını aldı Xairax. Cancel üstüne cancel. Benim bile başım dönüyor. Erdo'yu düşünemiyorum. Cancel'ları önleyebilir mi acaba derken sonradan güzel bir plus frames ve throw geldi. Smono tekmeleri artı 8 arkadaşlar. Bu demek oluyor ki 8 frame sizden önce derken ErdoMido Sento'yu çıkarttı ve full combo'ya giderken break geldi. Sento'yu fırlatmacı Sento'yu yürütebilir mi? Sento yardım ediyor. ErdoMido oya komboyu düşürdü. Ama orada Sento'yu çağırmadı ErdoMido. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun Xairax? Xairax neler yapıyorsun? Çok güzelmiş taunt bu arada. Şu an son rounddayız. Orada çok güzel savundu. Neler oluyor? Nasıl cancel'lar bunlar? Nasıl cancel'lar? Sarina'dan bir yardım, bir armor special. Frost denemesi başarısız. Orada çok güzel savundu. ErdoMido ondan nasıl hit yedin? Şu an köşede çok baskıya aldı Erdo'yu. Life lead var. Harika bir jump in. Ama cancel'ı çıkmadı. Zyrax'ın 3 barı da var bu arada. Şu an rakibini yokluyor. Cancel into cancel. Backdash'ini yakaladı. Ve sanıyorum burada bitirecektir. Düşürdü kombosunu ama bitti. Durum 2-0 oldu. Üçüncü karşılaşma başlıyor. Durum 2-0 Xairax lehine. Bakalım neler olacak. Nasıl cancel'lar Xairax? Nasıl cancel'lar? Güzel. Kombosunu böyle kesti. 300'lük bir hasar. Harika bir hit. Ama Frost'u çağırmadı. Neler oluyor? 323'lük bir combo. Şimdi sıra Erdomido'da. Ama kombosunu düşürdü. Tekrardan başlıyor Erdo. Neler oluyor? Neler oluyor? 428'lik bir hasar. Punish'i yanlış değerlendirdi Erdo.
Bitirdi mi? Aldı mı? Aldı mı? Komboyu düşürdü. Throw bekliyordu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Round'a bak. Round'a bak.
Watch over me.
Ancestors. Aklıma Nightwolf geldi ya. Böyle duyunca Ancestor give me strength diyordu ya. Oo, harika bir duck. Harika bir duck. Full combo gelir mi? Break'i de olacak. Aman Allah'ım, ne oluyor? Ne oluyor? 547 vurdu. Çok güzel kesti. Aman Allah'ım. Neler oluyor? Punish. Ama Erdo kötü değerlendirdi Punish'i. 50 saniye var. F2'ya güzel hit aldı. Neler oluyor? Harika kaçtı dash'le. Plus frames baskısına devam ediyor Xairax. Harika bir hit confirm. Bitirdi mi? Fatal Blow. Sanıyorum kill olmayacaktır bu arada ama Life lead'i alacaktır. Bakalım 419'luk bir hasar. Şu an tabi Sentos'u geri geldi Erdo'nun. Cancel'ı harika.
Finish this.
Ve Wake Up'tan kaçtı Xairax. Neler oluyor neler. Maça bakın maça. O. Güzel karşılık verdi Cancel'a. Orada iyi tepki verdi Erdo. Aman Allah'ım, harika bir hit. Xairax'tan break geldi. Sento'yu yerine soktu. ErdoMido harika bir back two çıktı. Şu an iki oyuncu birbirine saygı ve throw geldi. Wake Up Frost'u punishledi. Aman Allah'ım. Full combo Frost. Frost'u yok. Flawless Block. Full punish. Ama yine Frost yok. Ve bir throw geldi. Şu an life lead. Xairax'ta bir throw daha. 3 bara olduğu için muhtemelen throw'la baskıya devam ediyor. Ve barları Sarina'yla emecek Xairax. Grapleyemedi ve karşılaşmanın sonu Bitmiyor bu arada combo ve bitti. GG's. Evet arkadaşlar, güzel bir set oldu. 3-0'lık Xairaxın üstünlüğüyle gerçekten iki oyuncu da güzel oynadı. Bence 3-0 değildi hakkı. Erdo da bir şeyler koparmayı deneyebilirdi ama tabii skora bakacağız, sonuca bakacağız. GG's diyelim. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Özellikle önümüzdeki hafta cumartesi günü bir turnuva düzenleyeceğim. Kendi canlı yayınımda Twitch'te. Sizlerin de katılmasını beklerim. Kendinize iyi bakın. Yani katılmanız için de bu arada link bırakacağım. Haftaya cumartesi. Hani açık davetli olmayacak. Ama 16 oyuncunun yarıştığı bir turnuva olacak. Bilginiz olsun. Hepinizi de beklerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.